Nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam.
En yeni modellerimizi, indirimli ve kampanyalı ürünlerimizi görmek için ekranda yazan telefon numaramızı Hanne Modam olarak kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atmanız yeterlidir.
İçimde bir sıkıntı var, yerli yersiz bir korku var. Bilsem benimle olacaksın, dağılacak o bulutlar. Bir sürü güzel anımız var bizim, onları da alıp gidelim mi?
Anladığının yanması, sönmesi, ölmesi.